Şimdi demek ki Hazreti Rububiyet'in celali kendisine keşfolmaya başlar dedik. Buna en büyük mani vaaz-ı nasihat yoluyla anlatmak ister. Çünkü başka türlü anlatamaz. Nefsi bundan son derece zevk alır. Bundan daha zevkli bir şey düşünülemez. Bu zevk onu bu hali halka intikal ettirecek güzel kelime ve cümlelerle kalıplandırmaya ve vakayı edebi bir üslupla nizam içinde anlatmak için bazı haber ve hikaye ve Kur'an ayetleriyle davasını süslemeye, onları etrafa meylettirmek için en üstün ifade sanatını kullanmaya zorlar. Ondan sonra işte bak 4 ciltlik kitap yazdım mesela. 2 ciltlik kitap yazdım, bir daha yazdım mesela. Yani neden? Halka anlatmak yani. Adam vardıktan sonra yani oraya gelir. Yani derdi Allah öğrendi, Allah'a anlatmak istiyor. Yani şöyle anlatsam belki halk daha güzel anlar. Şöyle anlatsam daha belki daha güzel anlar. Yani şöyle anlatsam halk Allah'a daha güzel anlatmış olurum diye uğraşır. Ama bir yerde şeytan onun önünü keser. Şeytan onun keser, der ki ya sen bunları Allah'a anlatmaya çalışıyorsun. Bu adamların Allah'la bir ilgisi yok. Yorulma. Bunları sen Allah anlamazlar. Ne kadar güzel üslupla da anlatsan anlamazlar. Ama hakiki Allah adamıysa o bundan kesilmez. Yine zikrine, fikrine devam eder. Allahü Teala'nın verdiği şeyleri, yani keşf-i kerameti en güzel şekilde halka, yani keşf, yani anladığı şeyleri en güzel şekilde anlatmaya devam eder. Ama eğer bunu Allah için yapıyorsa, bir de bir Allah için yapması var. Bir de makam, insanların sevgisini, yani makam için yapmak var. Yani bana hoca desinler, benden fevkalade hoca yoktur. Çok güzel anlatan hocadır, çok iyi hocadır, ondan iyi hoca yoktur desinler diyorsa, yani riya varsa o zaman adam aşağı düşer. İki paralı olur. Bir şeye yaramaz. Bunun böyle olup olmadığının işareti şudur. Mesela Allah adamı mı değil mi? Yani Allah adamı olan adam Başkasını haset etmez. Mesela kendisi gibi bir hoca var. Diyelim ki misal benim karşımda kim var? Cübbeli Ahmet Efendi var. Şimdi Cübbeli Ahmet Efendi aynı benim gibi diyelim ki bir hoca. O da ben o Cübbeli Ahmet Efendi'ye bakıyorum, diyorum ki maşallah tebarekallah, adam 24 saat durmadan öyle halka anlatmaya çalışıyor. Bu da benim gibi anlatmaya çalışıyor. Hatta benden daha güzel anlatıyor. Allah ondan bin kere razı olsun. Ben uyuyorum, yatıyorum, o uyumuyor, yatmıyor diye ona haset etmezsem ben Allah adamıyım. Ama benim önüm, yani benim gibi olup da halkın nazarı ona çevrildiyse, o olmayınca ben olurdum diyorsan o zaman hasettir. Şeytanın eline düşmüşsün demektir. Oradan anlayacaksın. Yani bunun manası vaaz eden hocaları, vaaz eden hoca efendileri seveceksin yani. Mesela kendim ilmiyle amel, vaaz eden hoca efendileri seveceksin. Ve hatta öyle ki onu kendinden daha fazla mesela üstün tutacaksın. O zaman sen doğru yolda olduğun bellidir. Bu neye benzer? Mesela ben şimdi bir cenaze buldum. Kimsesi yok. O cenazeyi yıkayacağım tek başına. Yıkayacağım, defnedeceğim. Ama sonradan bir hoca çıktı geldi yanıma. Ben hocayım dedi. Ondan sonra ben bunu nasıl yıkayan, nasıl defneden derken adam eli şeymiş anlayacağım, böyle yatkınmış. Hemen bir dakika hocam dedi. Güzel yıkadı, temizledi, namazını kıldırdı. Hayran oldum herife. Ulan bunun geldiği pek iyi oldu. Vallahi bu geldi, çok rahat ettik yani, bu gelmeyeydi çok darıkacaktım diye o gelen hocayı sevdiğin gibi o hocayı da ne seveceksin ki Allah adam olduğun belli olsun. Yoksa mesela hasedinden çatlar oluyorsun. Yani seni geçenler olursa o zaman hasedinden çatlar oluyorsun. Haset zaten hocalar hasedinden çatlayıp öleceklerdir. Ne diyorsun hocam ya? <laughs> Haset 10 tanesi 9'u kimdeymiş? Hocalardadır. Anladın mı meseleyi? Haset. Ama Allah kurtardıysa kurtarır. Hasedin demek ki 10 haset varsa 9'u hocalardadır. Yani hasedi atamadıysa ne adam olursa olsun şeytanın elinden kurtulamamıştır. Onun için hakiki hocalar hakiki hocaları severler yani. Hakiki hocalar hakiki hocaları severler. Ama öteki hocaları sevmiyor yani. Öteki hocalar işte karınca kaderince yapmaya çalışıyorlar. Allah kusurlarını affetsin. Ama ondan evvel benim kusurumu affetsin diyeceksin. Neden? Kendini üstün görmemek için. Eğer kendini üstün görürsen yine aşağı düşersin. Hiçbir kimseden kendini üstün görmeyeceksin. Üstün neden? Ya cebindeki sermayenin hepsi baban. Yani Allah'ın, tamam mı? Neyi üstün görüyorsun yani?
Ya bir düşün mesela. Bir düşünecek olursan vücudundaki bütün etin yetişmesi için baban uğraşmış. 20 sene seni böyle bu şekil yetiştireceğim diye uğraşmış. Bu vücut senin mi zannediyorsun? Onun hakkı yok mu? Baban anan o kadar uğraştı, seni bu hale getirdiler de yani ben kendiliğinden mi var olduğumu zannediyorsun? İşte bak aynen Allahü Teala da bu vücudu var ettiğine göre, yani bu vücudu var ettiğine göre sen Allahü Teala'nın yani bir mülküsün. Başka bir şey değilsin. O mülk onundur. İstediğini yapar. Mülk onundur. İstediğine verir, istediğinden alır. Ben bir şey değilim diyen adam kurtulur. Ama mülk benimdir derse o zaman çekeceği var, çeksin. Mülk benimdir diyenler dünya istiyorlardır. Dünya isteyen adamlara bel tu'sirûnel hayâtet dünya, hayatı dünya onlara tesir etti. Yani onlar dünya istiyorlar. Hocaların bak mesela şimdi dinle, hocaların birçoğu dünya istiyorlarsa dünya isteyen adam dünya istemediğimin işareti bak. Şuraya bak. 20 senedir bu böyle. Dünya isteyen adam burayı ne yapar? Ha? Hey! Yapar. Anladın mı meseleyi? Ha. Demek ki dünyaya değil yani Allah'a bağlanan adam, Allah'a bağlanan adam buralara bakamaz. Çünkü Allah'ın güzelliğini gören adam buralarla uğraşmaz anlayacağım. Anlayacağım. Ha işte uzun lafın kısa. Ama öteki adamlar ne yapıyorlar? Dünya istiyorlar. Mesela bağ olsun, arabası olsun, apartman olsun, bir daha apartman olsun, bir daha bağ olsun, bir daha oğul olsun, bir daha kız olsun. Çoğalmak istiyor yani dünya. Hayır. Yani o dünya hocalar da o hocalara öyle bir şey lazım değil yani. Hocalar yetecek kadar olacak. Ondan sonra dünya ile meşgul olmayacak. Anlayacağım uzun lafın kısası. Dünya ile meşgul. Dünya tarafını düşünmeyecek. Öyle demek istiyor. Eskiden de beri inne hâzâ lefî suhufil ûlâ böyle hocalar çok geldi geçti. Fakat dünyacı hocalardan ne din ne de dünya hayır görmedi. Dünyayı seven hocalardan, yani dünyayı sevmek ne? Makam sevgisi, kendini beğenme, kibir. Bak, makam sevgisi, kendini beğenme, kibir dünyadır. Adamda kibir varsa dünya, ucup varsa kimse. Makam sevgisi varsa dünya, tamam mı? Makam sevgisi, kendini beğenme, kibirlenme olmayacak. Bunlar zaten dünyayı seven adamlar neye kibirleniyorlar? Niye kibirlenecek ya? Sen anlayamıyor musun ya?
100 bin liralık bineceği arabaya 200 bin liralık arabaya biniyor. 200 bin liralık oturacağı eve 2 milyar liralık evde oturuyor. Ya şimdi bu adam kibirlenmez mi? Bu adam kendini beğenmez mi? Şuradan 1000 liralık ev, yani mesela diyelim ki 100 bin liralık evde otursa idare ederdi. Ama şimdi adam ne yapıyor? 1 milyon liralık evde oturuyor. 50 bin liralık arabaya bir idare ederdi. Hayır, 50 bin liralık araba idare etmiyor. 100 bin liralık araba idare ediyor. İşte zengin, zengin istemenin manası, hocaların sapıtması böyle oluyor yani. Yani dünya isteyen, dünya isteyen adamın da ucubu olur. Kendini beğenir. Ondan sonra kibir olur. Ondan sonra makam sevgisi olur. Arkasından haset başlar. Ondan sonra kavga dövüş başlar. Onlar dünyadır. Dünya hoca, dünya onun için o hocalardan dünya. Ama şimdi o ahiret hocalarının yetişmesi de bu dünya hocalarının içinden çıktığı için ellemeyeceksin. Belki o ne yapar? O da ahiret hocası olabilir diye öyle diye bekleyeceksin yani. Mesela şimdi müftüyü bekleyeceğiz. Vaizi bekleyeceğiz. Müezzini bekleyeceğiz. İmamı bekleyeceğiz. Olur belki inşallah diye. Yani aday. Yani daha Türkçesi iyi olmaya neymiş? Aday. İyi olmaya aday oldukları için onlara devamlı dua edeceğiz iyi olması için. Ama ahiret adam olmadıktan sonra onlar kendilerine zarar ediyorlar demektir. Mevzuyu anladın değil mi? Ha, iyi. Tamam, bunu da kes.